Balıkçı kedi başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canların çok sevdiği olan balıkçı kedi de artık sanırım finale doğru geliyoruz. Niye biliyor musun?
Ne alacağız?
Burada 1 milyon 500 binlik tekne alıyoruz. En büyük tekneyi alıyoruz.
Sen 1 milyon, sen buçuk. <laughs>
Canlar en büyük tekneyi alıyoruz. Finale doğru geliyoruz. Seven canlar tam şu anda videoyu durdurup beğeni atsın. Aşağıya güzel bir yorum bıraksın. Açmadıysa zili açıp bildirimleri açıp her video yüklendiğinde güzel güzel bildirimlerini alsın. Aldım.
Hadi bakalım.
Bayağı büyük bir teknemiz var. Artık zaten şeyi büyütemiyoruz.
Woohoo.
Oltayı büyütemiyoruz.
Oltamız da aynen bu kadar.
Teknede son. Şu da 120 binlikmiş. Belki bunu da alırız. Buradan da aa, şey gelmiş.
Sen bir
50 binlik gelmiş.
onu da mı aldın?
Onu da almadım. Hayır, artık 50 binliğe takabiliyoruz.
<laughs>
Tam kuş götürme o kadar. Götürme. Tamam, sakin ol.
Ya alt tarafı küçük bir şey yakalayacağız.
Aynen.
Şunlardan lazımdı bize ya.
Şuradan küçük bir şey yakalayıp gidecektim. Artık daha ileriye gideceğim.
He şunlar bak. Şöyle at.
Ya artık kocaman bir teknemiz var. Farkında mısın?
Evet. Evet.
Şunu da yakalayayım.
Gel. Gel sen de gel.
Gel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi canlar artık dediğim gibi en uzaklara gidip en büyük balıkları yakalayacağız. Ve bir şey söyleyeyim mi? Dragon balığı var.
Woo!
Ejder balığı. Onu da yakalamaya çalışacağız.
Woohoo! Nerede bu balık?
Bilmiyorum.
Nerede bu balık?
Bulacağız. Hepsini çözeceğiz. Ya bu final olur canlar ya finalden önceki bölüm olur. Yakalayamadığımız balık olursa finalde yakalamaya çalışırız. Ama sonuna geldik. Çok güzel bir seriydi.
Bence de ben bayıldım ya. Böyle rüyalarıma falan giriyor. Böyle atıyoruz falan.
Değil mi? Rüyalarımızda balık yakalıyor.
<laughs>
<laughs>
Çok iyiydi. Dur fabrikaya geçebileceğiz mi acaba? Öbüründe
Geçeceğiz, geçeceğiz. Ya en büyüğü aldık, artık sonuna doğru gideceğiz. Bundan daha ileri giden yok bence.
ya 16 tane balık alıyormuş.
16 balık alıyor ve en hızlısı bu.
Düşün büyük büyük koca koca 16 balık.
Ya şu an bildiğin herhalde 100 kilometre hızla falan gidiyorum yani.
Huhu. Peki ne göreceğiz?
Bilmiyorum.
Nasıl balıklar var içeride?
Şu an deneyeceğiz canlar. Yeni yeni balıklar yakalayacağız. Dediğim gibi final bölümü ise eğer siz mükemmel sayıda beğeni atın ki yeni yeni bölümler gelsin.
Kalp kalp kalp. Evet yine bir gün biz balık tutmaya giderken bir türlü sonu gelmeyen gidiyor.
Sonu gelmiyor canlar.
<laughs>
Bayağı böyle bir dakikadır falan gidiyoruz. Balık satmaya ben geri dönmem yani.
Yani onu diyeceğim. Ah, geldik.
Geldik. Şimdi bir atalım bakalım şöyle.
Ne oldu?
Aa, değişik balıklar. Aa, sen nesin?
Aa tuttu. Tutsaydın keşke.
Şey almadım. Bunlardan almadım. Şey almıyorum artık. Işık alıyorum bir de.
Ya aynen boş ver bombayı.
Attım. Canlar yeni yeni balıklar var.
Ne gelecek acaba?
Değişik.
Aa küçük küçük pirana mısın?
Yakalama yine de. Sen.
Aa 7 gelmedi.
Ne oldu?
Aa, almadı.
Sen kimsin?
Bu kim?
Ye sen bunu ye. Çok güzel.
Ha şimdi oldu.
Aşağıda bak ne var. O da değişik.
O da değişik pembiş var.
Canlar yepyeni balıklar var. Bu final bölümü olmaz. Hepsini tutarız bir sonraki bölümde.
Bir şey diyeceğim bak. Ucunda da yeşil var ya.
Aynen.
Şimdi biz ikisini bir mi satmış oluyoruz?
Aa, giderken saplanıyor bak, değişik değişik. İkisini bir satmış olacağız herhalde. Kaç bin bilmiyorum.
<laughs> Bakalım.
Tahminleri alalım. Sence bu kaç bin?
Ya 20 falan.
20 bin mi?
20-25.
En aşağı 70 bin diyorum. Sen 20 demesen 200 diyecektim. 80. İyi tutturdun.
80. <laughs> Aynen.
Şimdi şuradan bir tane küçük balık yakalayalım canlar.
Minnak balık. Heh, gel bakayım sen neymişsin?
Çok güzel. Bunlar pirana mı? Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Bunlar 7-8 bini var en az.
Küçük pirana bunlar.
7-8 bini var en az. Bakalım.
Bakalım neymiş?
500. Çok düşük. Dur at.
7, 8, 1. Hayır, ne yapıyorsun ya?
Yanlışlıkla arkaya attım.
Ya ne yapıyorsun ya? Kuş dur dur.
Kuş ne yapıyorsun ya? Kuş ne yapıyorsun sen? Gel.
<laughs> Hepimiz.
En azından küçük balık var ileride.
Yani dediğin gibi buralarda da değişik çeşitte küçük balıklar var.
Şimdi orta düzey şunlardan yakalamamız lazım bizim. Dostum hadi gel artık.
Aynen, gelin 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 gelin. Ya çok uzağa atmış bizi ya.
Çok uzak.
Çek.
Kuş var ya alıp götürüyor.
Çek çek çek.
Yani kuş iyi.
<laughs>
Ya diğeri 80 bin güzel ama yani 80 binlik balık güzel. Şimdi şuradan bir kuş.
Tamam güzel canım da hayır ya.
Hayır kuş.
Şuradan hemen yapma dostum şunu.
Kuş.
Hayır siz gelmeyin.
Hayır hayır siz değil, siz değil.
Siz birbirinizi niye yiyorsunuz?
Şurada bir tane. Siz nesiniz öyle?
Hayır.
Siz piranasınız.
Hayır.
Şunlar.
Hayır ya.
Bunlar var ya teşkilat bunlar.
<laughs> Tamam onu salla. Onu alsınlar.
Dur bunu almazlar. Takılır mı? Bunu takılmazlar. Bunu yer bırakırlar. Kemik olarak kalır bu. Şunu yakalamam lazım.
Ya kıp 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 kıp.
Tam yakındaymış bunlar bak. Şöyle yapalım.
Kuş götürmese.
Şöyle hemen.
Ne oluyor?
Aa ne oldu?
Kedi attı kendini.
Kedi. Kedi ne yapıyorsun? Binsene.
<laughs> Kedi attı kendini.
Bunu nasıl bindireceğiz canlar?
<laughs>
Kedi.
Kedi ne yapıyorsun sen?
Şapka da gitti kedi.
Hayır.
Bunu ben yanlışlıkla düşürdüm biliyor musun sanırım?
<laughs> Son bölümde kedimiz intihar.
Hayır. Nasıl geri binecek bu?
<laughs>
Aa hareket ettirebiliyorum.
Nereye gidiyor?
Aa çözdüm.
İyi de bir şey yakalayamadıktan sonra bu ne yapacak burada?
Çözdüm. Bir dakika etrafı keşfedelim. Kedi böyle yüzüyormuş.
Allah Allah.
Ben bunu bilmiyordum. Kaçıncı bölümde canlar niye söylemediniz?
<laughs>
Kedi yüzüyor.
Bu güzel yüzüyor.
Vallahi güzel yüzüyor.
Başına bir şey de gelmiyorsa
Ben bunu bilmiyordum ya. Keşke bileydim. Bu ne?
bile yedim.
Bak değişik balıklar var.
Biz yakalayabiliyoruz mu böyle?
Sen kimsin? Hepsini yakalayalım. Ya ben bunu keşke ilk bölümlerde bileydim ya.
Hayır. Kedi halinde yakalayabiliyoruz mu?
Bin geri dostum bin.
Şapka burada.
Nasıl geri bineceğim?
Nasıl bineceksin?
Nasıl geri bineceğim? Bu nasıl biniyor canlar?
İşte atlamayı öğrendik de binmeyi öğrenemedik diyordum.
Ha bindim, çok güzel. Dur füze takmışım da füzeyle atmayacağım. Şunlardan yakalayacağım.
Ya niye füze takıyorsun, yine aşağı düştün ya?
Kedi aşağı düşüyor. Dostum binsene. Ha tamam işareti buldum. Nasıl olduğunu buldum. Dostum şunu bir ye. Şunu bir ye. Tamam kediyi indirmeyi buldum.
<laughs>
Çıkartmayı da buldum.
Oyun esnasında kedimizi aşağı attık.
Oyunu çözdük. Şimdi aşağılara gitmem lazım benim. Siz gelmeyin piranalar.
Evet ya, ha sen gel.
Seni yakalamadım. Seni yakalamadım. Gel.
Aynen.
Bu kaç tahminler alalım.
Tam bu da 80 civarında bir şey.
80 mi diyorsun?
Yani. Öbür pembe 80'di, bu da 80-85.
50. 50.
Hadi ya.
50 tahminim 50. 140. Buralarda biz zenginiz.
Huhu.
Şu piranalardan bir tane atarım kendimi aşağı.
Hayır kuş. <laughs> Hayır ya, sen de iyi ki bir öğrendin yani.
Ye şunu. Ye ye, çok güzel.
Heh.
Çok güzel, çok güzel çek. Canlar güzel. Ben bu bölümde eğlendim bayağı.
Ya belki biz kedi yaptık ya.
Kedi kendini atabiliyormuş.
<laughs>
Şimdi derinlere gidelim. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ben dedim ki kedi artık herhalde yeter be falan dedi.
<laughs> Al dostum. Dostum şunu alsana. Şunu bir al.
Ne?
Şunu bir al. Hayır.
Öbürünün kuyruğu çıkmış.
Siz değil.
Hayır çek onu.
Siz değil. Siz nesiniz öyle? Hangi teşkilattansınız?
Çek onu. <laughs>
Dostum şurada vardı bir şeyler yiyecek bir şey. Sizdeyiz. Pirana bu. Aa, çok güzel çok güzel.
Ha, tamam sen gel.
Seni atarım ben.
Sen kaç binsin?
Bunlar var ya pirana ya, bildiğin teşkilat bunlar.
Aynen aynen dediğin gibi.
Şimdi buna ışık takıp alta göndermek istiyorum. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş.
6800.
Buna ışık takacağım canlar. Aşağı göndereceğim. Şöyle.
Oha, onu da mı yemeye geldiler?
Hayır hayır, kimse yemesin. Aşağılarda ne var? Aşağılar çünkü buralara kadar daha önce gelmemiştik. Sen de değişik bir balıksın.
Evet sen küçüksün ama.
Sen de küçüksün. Ben büyük bir şey yakalamak istiyorum.
Bakalım büyükler ne var?
Şu an bu tam teknenin altı canlar.
Gel abi gel abi gel.
Hayır, aşağılarda bir şey yok.
<laughs> Işığımız da çok aydınlatmıyor sanki, farkında mısın?
Işığımız da aydınlatmıyor. Bura bayağı derinler sanırım.
Ne yapacak?
Bir şey söyleyeyim mi? Çakıldı daha aşağı gidiyormuş. Ama bir şey yok.
Gidiyor da hiçbir balık yok ki.
Hiçbir balık yok. Yaşam belirtisi yok. Buralarda bir şey yaşamıyor mu?
Çok mu derine gittik?
Bilmiyorum.
Çok mu uzağa gittik?
Ha, bir şey var orada.
Ah dur. Işıktan korkan mı balık bu?
Dostum sen kimsin? Hayır, hayır.
Ah yakala.
Bu ne?
Yakaladı.
Bu ne?
Bu şey balığı. Neon balığı.
Neon balığı mı? Bu çok güzel bir balıkmış.
Ben uyduruyorum şu an. Çok güzel bir rengi var neon balığı.
Canlar bunun rengi çok güzelmiş ve çok güzel bir balıkmış.
Işıl ışıl bir balık bu.
Bayıldım ben buna.
Hadi çıkartamıyoruz ki, o kadar derine indik ki.
Çok derine indik.
Çek.
Derine indik.
Çek.
Mükemmel eğlenceli ya.
<laughs>
Hayır. Ya var ya şu an yeni yeni balıklar gördükçe heyecanlanıyorum.
Sence bu kaç? Bu kaç?
Buna tahminim söyleyeyim. Gece olmuş.
Ondan görmüyoruz biz.
Sanırım 200 bin bu. Çok mu attım?
200 mü? 100, 150.
Şu an gece olmuş. Gece yeni balıklar var.
Ay!
Benim şu balığıma dokunmayın.
Bak küçüksünüz.
Benim bu balığıma dokunmayın. Olay çıkarırım.
Atlarız aşağı, suya atlarız.
Artık yeter ya. Çık artık.
Aynen ne çektik ya?
Ne çektik be?
Biz nereye gidiyoruz? Gökyüzüne doğru çıkış var herhalde.
Bir şey söyleyeyim mi? Yeter artık. Biri kesecek diye korkuyorum veya oltam kopacak diye korkuyorum.
Ya bak çok da incelmiş, görüyor musun? Ara ara falan.
Aynen. Artık çıktık yukarılara. Güzel, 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 güzel.
Şu pirenalar bundan bir kırt almazlar herhalde.
Güzel, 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 güzel.
Evet.
60 bin mi? Hayır, bu kadar zahmet 60 bin için mi katlandım? Şu piranalardan bir yakalayın.
Aynen yani aşağıdanki şeyden yakalardık biz ya.
Çok güzel. Şimdi bu artık gece değişik balık var mı ona bakacağım. Çünkü gece sanki balıklar değişiyor. Aslında şey yakalasam bir tane orta boy balık yakalamam lazım.
Ay büyük büyük balık. Aynen orta boy balık olması lazım.
Şimdi şuradan atayım canlar. Bir dur kuş bir...
Kuş.
Ya.
Ya. Ah.
Yine mi pirana?
Ah. Hı, u.
Burada bu değişik balıklardan yok.
<laughs> Seslere bak. Aa, u.
Ha, orta balıklar gitmiş. Orta düzey balıklardan bulmam lazım benim.
Ya şimdi orta balıklar şeye mi yapıyor? Geceleri kayboluyor. Şeyine mi çekiliyor? Kuytusuna köşesine mi çekiliyor?
Bilmiyorum ya. Geceler dediğin gibi balık bayağı azalıyor yani. Şu an balık yok bildiğin piyasada.
Of, sabah mı bekleyeceğiz?
Ya balık fiyatları pahalandı canlar. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Piyasada balık yok yani. Bizim hiçbir suçumuz yok.
Aynen, neredesiniz minnak?
Sen değil, sen değil, sen değil. Minnak sen değil. Şu orta düzey balık yakala... O ne? Balina mı?
Ay, ah, yakala.
Sen Hayır ya.
Hayır ya, yedi.
Bu da şey çıktı. Bu da 7 olan balığımızı, piranamızı da.
Ya, bu da yiyor.
Sen... Hayır, bu da yiyor.
Hayır.
Fabrikaya geri döndük resmen tutalım diye.
Fabrikaya geri döndük dediğin gibi. Hayır sen...
Ne oldu?
Işığımız bitti. Işığımız gitti.
Al.
Işık almam lazım.
Yakaladık mı?
Hayır yakalayamadık tabii ki.
Hayır, yakalayamadık.
Ha sen çok güzel, çok güzel. Al al al. Alsana dostum.
Heh.
Çok güzel. Şimdi ben orta düzey balık bulmam lazım.
<laughs>
İskeletleri gözüküyor.
Bir an biri yedi zannettim.
Ya orta düzey balık yok ama piyasada.
Ya ama olması lazım. Çıkın artık.
Sarı balıklar falan gitti biliyor musun?
İşte var ya hepsi.
Hayır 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 hayır.
Kıp yapıp bırakıyorsun.
O ne? O neydi?
Uuu, bir şey geçti. Ya bizim hemen büyük bir balık bulup yakalamamız lazım.
O neydi? Orta düzey balık yakalamamız. Şu orta düzey balık. Sen değil, sen değil, sen de.
Hayır hayır ya.
Orta düzey balık bir gelebilir mi?
Hadi neredesiniz ya?
Orta düzey balık.
Yırtacağım üstümü başımı.
Orada değişik egzotik bir balık gördüm.
Neredesiniz ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet onu ben de gördüm ama önce orta düzey bir balık.
Sarı sarı güzel, sarı güzel.
Ya hayır ya.
Sarı onu yakalatır diye düşünüyorum.
Yakalatmaz ya.
Sarı onu yakalatır diye düşünüyorum.
O kocaman bir balık ya. Nereye yakalıyorsun ya?
Bilmiyorum. Sarı onu yakalatır diye düşünüyorum.
Hiç hiç.
Bak şunu takacağım. Işığı tazeleyeceğim. Atacağım. Ha gel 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 gel, kaybetmeyeyim ne olur seni.
Al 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 al.
Ya hayır ya.
Nereye gittin 2 dakikada?
Neredesin? Hayır ya.
Gitti ya.
Kocaman da bir şeydi. Çok da hızlı yüzüyordu biliyor musun? Sen ha.
Neredesin? Ha, ha, hayır.
Büyük geldi. O dedi büyük dedi. Olmaz dedi.
E niye? Ama oltamız çok güçlü.
Bilmiyorum, büyük geldi.
Nasıl alacağız?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Daha büyük balık mı yakala demek istedi.
Sanırım. Şuradan küçük balıklardan bir tane yakalayabilirim. Sen gel dostum. Sen mükemmelsin. Orta düzey balık yok piyasada işte. En büyük sıkıntımız o.
<laughs> Gerçekten bir balıkçı gibi konuştu.
Dostum alsana şunu. Sen bir alsan sen orta düzeysin. Al şunu.
Almıyor ki. Heh.
Aa çok.
Ah! Koparttı.
Aa şaşkınlık içindeyim.
Koparttı geldi kırt diye kesti onu ya.
Bildiğin şaşkınlık içindeyim. Al şunu dostum.
Gel bari gel.
Al şunu al. Çok güzel, çok güzel.
Sen gel.
Bunun bir büyüğünü yakalamamız lazım bununla.
Kırt diye kesti ya.
Bildiğin koparttı. Hayır kopartma.
Ya bir de hem kendi gelmiyor hem yakaladığımız balığa.
Hem kendi gelmiyor dediğin gibi kopart. Al şunu, al şunu, al. Yakınlardayım. Al şunu, al şunu, al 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 al. Al artık.
Ya yesene.
Yesene şunu. Çok güzel.
Ha?
Şimdi görürsün sen egzotik balık.
<laughs>
Bunu yenileyim. Bunu da atayım. Şimdi o balık geldi ya.
Şey attın mı çengeli?
Aldım. Aldım çengeli. Şimdi o nerede? O var ya. Bu neydi biraz önceki? Çok gel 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 gel.
O kılıç balığı.
Ya hayır kaçırdım.
Ya o niye burnuyla kesiyor onu?
Şimdi yukarıya gelecek. Bilmiyorum. Eğer bunu almazsa sıkıntı. Şu an bunu alman lazım dostum ya.
Ya hadi ya. Ama nereye gittin?
Seni yakalamak istiyorum.
Nereye gittin 2 dakikada?
Seni yakalamak istiyorum.
Ay arkamıza geldi zannettim. Hayır ya gitti.
Alırken ben mi çekemedim? Ben mi fazla bir şey yaptım?
Ya anlamadım.
Heyecanlandım.
Aldı ağzına aldı kıp diye gitti ya.
Gel geri dostum, gel geri dostum. Seni yakalamak istiyorum. Seni yakalamak istiyorum.
Hey kafamıza taktık seni. Gelmen gerekiyor.
Dostum çok güzelsin ya. Kocamansın.
Ya kırt diye kesiyorsun. Bence de yakalan ve bitsin bu çile.
Hadi şuralardasın. Buraya gel.
Hadi.
<laughs> <laughs> Kaç?
Woo!
250 bin.
250. Woohoo!
Canlar en büyük balığı yakalamış olabiliriz. Gidip satacağım.
Evet.
Güzel paramız var. Güzel güzel. Şu an orada 1 milyona tekrar yaklaşacak.
Evet, harika oldu ya.
Satıyorum.
Sattık.
800 bin paramız oldu. Bir sonraki
Woohoo! <laughs>
Bir sonraki bölümde canlar ejder balığını yakalamaya çalışacağız. Sakın kaçırmayın.
Bir sonraki balımda görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.